Merhaba çocuklar. Bu haftaki konumuz dünya. Anadil etkinliğimize geçmeden önce sizlere bir dikkat oyunu oynatmak istiyorum. Şimdi herkes bana bir elini uzatabilir mi? Beni çok dikkatli izleyin ve aynısını yapın. Bak. Tombiş, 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 hop, tombiş, hop, tombiş, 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 tombiş. Tekrar edelim. Bak. Tombiş, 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 hop, tombiş, hop, tombiş, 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 tombiş. Çocuklar, bu oyunumuzun bir püf noktası var. Şimdi sizinle onu paylaşacağım. Ona göre evde doğru yapıp yapmadığınızı kendiniz keşfedebilirsiniz. Oyuna başlamadan önce bak demeniz gerek. Fark ettiyseniz iki kez oynadığımda ben bak dedim. Bak. Tombiş, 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 hop, tombiş, hop, tombiş, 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 tombiş. Bravo size. Çocuklar, sizler için bir bilmece kutusu hazırladım. İçinde çok keyifli bilmeceler var. Şimdi bunları sormak istiyorum size. Ve ilk bilmecem geliyor. Önce tırtıldı, sonra koza döndü. Kozadan çıkınca herkes rengarenk kanatlarını gördü. beş saniyeniz var. Kelebek. Bahçede kırda dolaşır, evini sırtında taşır. Kaplumbağa. Uzaktan baktım hiç yok, yakından baktım pek çok. Karınca. Etim sütüm insanlara çok önemli iki besindir. Mö diye yankılanan ses ahırda benim sesimdir. İnek. Gökte gördüm bir köprü, rengi var yedi türlü. Evet, gökkuşağı. Ve son bilmecem geliyor. Kuşların konuşan tek türüdür. Konuşması ile bütün insanları güldürür.
Papağan. Bravo çocuklar. Ve şimdi konumuza geçebiliriz. Az önce de dediğim gibi çocuklar, bu haftaki konumuz dünya. Biz canlıların içinde yaşadığı gezegen. Çocuklar, dünyamızın şekli geoiddir. Yuvarlak ya da daire değildir. Geoid. Geoid şekli kutuplardan içe doğru basık ve ekvatordan şişkin olmasıdır çocuklar. Ben elimdeki topu geoid şekline benzettim ve size örnek olarak göstermek istiyorum. Kutuplardan basık çocuklar, bakın kutuplardan basık, Güney kutbu ve Kuzey kutbu ve Güney kutbu kutuplardan basık ve ekvatordan şişkindir. Geoid. Çocuklar, dünyamız şeklinden dolayı, yani dünyamızın geoid şeklinden dolayı güneş ışınları yeryüzüne farklı açılarla düşer. Ve yine dünyamızın geoid olmasından dolayı dünyamızın bir kısmı gündüz iken bir kısmı karanlıktır çocuklar. Dünya hiç durmaksızın devamlı döner. Döner, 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 döner. Hem kendi ekseni etrafında döner, hem güneşin etrafında döner çocuklar. Dünyamızın kendi ekseni etrafında dönmesi sonucunda e, bir gün oluşur çocuklar. Çünkü dünya kendi ekseni etrafındaki dönmesini tam yirmi dört saatte tamamlar. Bu da bir gün demektir. yirmi dört saat bir gün demektir. Size buraya minik bir dünya çizmek istiyorum. Kuzey kutbu, Güney kutbu ve bizim e, sanki dünyanın üzerinde bir çizgi varmış gibi bildiğimiz bir ekvator çizgimiz. Bu hayali bir çizgi çocuklar. Gerçekte böyle bir çizgi yok. Bu hayali bir çizgi ve bunun ismi ekvator çizgisi. Şimdi çocuklar, dünya biliyorsunuz yeryüzü, kara parçaları ve sulardan oluşuyor.
Dünyamız devamlı kendi ekseni etrafında dönüyor, dönüyor ve dönmesi tam yirmi dört saat sürüyor. Ve bu yirmi dört saatte demek bir gün demektir çocuklar. Şimdi sizlerle günleri sayalım. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi ve pazar. Şimdi dünya kendi ekseni etrafında döndü, döndü, döndü. Pazartesi oluştu. Döndü, döndü, döndü. Salı, döndü, döndü, döndü. Çarşamba. Günler bu şekilde oluşuyor çocuklar. Bir de dünyamız güneşin etrafında dönüyor. Şimdi buraya bir güneş çizmek istiyorum. Bu benim güneşim. Çocuklar, dünya güneşin etrafında elips şeklinde bir yönerge üzerinde döner. Şöyle bir yörünge çizeyim. Ve dünyamız buradan dönmeye başlasın. Çocuklar, dünya hem kendi ekseni etrafında dönerken hem de bir yandan güneşin etrafında bir yörünge üzerinde döner çocuklar. Elips şeklinde bir yörünge üzerinde döner, döner, döner ve dünyanın güneş etrafında bir tur şekilde dönmesi tam üç yüz altmış beş gün altı saat sürer. Ve bu da ne demektir çocuklar? Bir yıl demektir. Yani biz şu anda iki bin yirmi yılındayız. Dünya güneşin etrafında elips şeklindeki yörüngede dönüyor, dönüyor, dönüyor. iki bin yirmi bir yılı, sonra iki bin yirmi iki yılı, iki bin yirmi üç yılı, yıllar da bu şekilde oluşuyor çocuklar. Dünya güneşin etrafında elips şeklinde dönerken önemli tarihler var çocuklar. Şimdi sizlere onlardan bahsetmek istiyorum. Çocuklar, dünyanın güneşe olan uzaklığı sabit değildir. Çünkü dünyanın şeklinden dolayı, dünyanın geoid şeklinden olmasından dolayı ve yörüngenin üzerinde elips şeklinde bir yörüngede döndüğü için dünyamızın güneşe olan uzaklığı sabit değildir.
Bazen dünyamız güneşe yaklaşırken, bakın gördüğünüz gibi buralarda yakındır. Fakat bu, bu kısma geldiği zaman dünyamız güneşten uzaklaşır çocuklar. Bunun nedeni de elips şeklinde bir yörüngede dönmesidir. Dünyanın güneşe en yakın olduğu tarih üç Ocak'tır çocuklar. üç Ocak tarihinde dünyamız güneşe en yakın tarihtir. üç Ocak. Ve buna günberi denir çocuklar. Günberi. Dünyamızın güneşe en uzak olduğu tarih ise dört Temmuz tarihidir. Buna da çocuklar gün öte denir. Gün öte. üç Ocak tarihi günberi en yakın olduğu, dört Temmuz tarihi ise gün öte en uzak olduğu tarihler çocuklar. Dünyamız az önce de sizlere dediğim gibi çocuklar devamlı dönüyor. Bakın bu top gibi dünyamız devamlı dönüyor ve bu dünyamızın dönme hızı sabit değildir çocuklar. Bazen dünya çok daha hızlı dönerken bazen biraz daha yavaş dönebiliyor. Dünyamızın dönme hızı sabit değildir. Günberi tarihinde, üç Ocak tarihinde dünya daha hızlı bir şekilde dönerken dört Temmuz gün ötede dünyanın dönmesi biraz daha azalır çocuklar. Yani dönerkenki hızı biraz daha azalır. Çocuklar, dünya güneşin etrafında dönmesiyle mevsimler oluşuyor. Mevsimler nelerdi? İlkbahar yaz, sonbahar kış. Çocuklarım, ilkbahar, yaz, sonbahar, kış. Dünyanın güneş etrafında dönmesiyle gece ve gündüz uzunlukları çocuklar değişiyor ve cisimlerin gölge boyutları değişiyor çocuklar. Şimdi yirmi üç Eylül tarihi şurada yirmi üç Eylül tarihinde çocuklar gece ve gündüz birbirine eşittir. Yani dünyamızda on iki saat gece olurken aynı zamanda on iki saatte gündüz olur çocuklar. yirmi bir Aralık en uzun gece, yirmi bir Aralık en uzun gece ve en kısa gündüzdür. yirmi bir Aralık tarihi. Aynı zamanda çocuklar yirmi bir Mart tarihi de tıpkı yirmi üç Eylül tarihi gibi gece ve gündüzün eşit olduğu tarihlerdir. Yani on iki saat gece olurken on iki saatte gündüz oluyor çocuklar. Aynı zamanda sizlere az önce kutuplardan bahsettim. Dünyamızın üzerindeki Kuzey Kutbu ve Güney Kutbu. Bu yirmi bir Mart tarihinde Güney Kutbu'nda altı ay gece, Kuzey Kutbu'nda ise altı ay gündüz oluşuyor çocuklar. Şimdi ben sizlere sormak istiyorum. Şöyle bir hayal edelim. altı ay boyunca e, hep gündüz olsaydı neler olurdu? Ya da altı ay boyunca hep gece olsaydı, yani hep karanlıkta olsanız neler hissederdiniz? Açıkçası bunun cevabını sizlerden bekliyorum ve çok merak ediyorum. Çocuklar, dünyamızın katmanları var. Dünyamız tam beş tane katmandan oluşuyor. Sizlere onları söylemek istiyorum. Dünyamızın üzerindeki katmanlar tam beş tane. Gaz katmanı, onun diğer bir ismi atmosfer. Su katmanı, yer kabuğu, magma ve çekirdek olmak üzere beş katmandan oluşuyor. İlk olarak çocuklar gaz katmanı, dünyamızın üzerindeki atmosfer, e, içerdiği oksijen ile canlıların yaşamasını sağlıyor. Çocuklar, geçen haftalarda sizlere havadan bahsetmiştim ve orada oksijenin öneminden bahsetmiştim. Orada çocuklar e, yaşam için oksijenin olması gerektiğini sizlere öğretmiştik. Ve bu gaz katmanı dünyamızdaki oksijeni sağlıyor. Ee, ve bu sebeple de dünyamızda yaşam var. İkincisi su katmanı, dünyamızın fazla ısınmasını ya da dünyamızın fazla soğumasına engel oluyor çocuklar. Üçüncüsü yer kabuğu, güneşten gelen zararlı ısın ışınların canlıları etkilemesine engel oluyor çocuklar yer kabuğu. Bir süzgeç olarak düşünün. Bu yer kabuğu güneşten gelen zararlı ışınları süzerek bizlerin etkilenmesine engel oluyor. Dördüncüsü magma. Magma ile çocuklar hava akımı sayesinde güneş alan yerlerin çok sıcak, güneş almayan yerlerin çok soğuk olmasını engelliyor. Beşincisi çekirdek. Çekirdek de çocuklar güneşten gelen enerjinin uzaya dönmesini önlüyor. Çocuklar şimdi bugünkü ana dil etkinliğimizde dünyanın devamlı döndüğünü, kendi ekseni etrafında döndüğünde bir gün oluştuğunu ama güneşin etrafında dönerken mevsimlerin oluştuğunu öğrendik. Sonrasında şeklinin geoid şeklinde olduğunu öğrendik. beş tane katmandan oluştuğunu öğrendik. yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tarihlerinde gece ve gündüzün eşit olduğunu öğrendik. on iki saat gece, on iki saat gündüz olduğunu. yirmi bir Aralık en uzun gece ve en kısa gündüz olduğunu öğrendik. üç Ocak tarihi dünyanın güneşe en yakın olduğu gün beri. dört Temmuz ise güneşin dünyaya en uzak. Belki buradadır. Belki buradadır. Burada olamaz çünkü burası yakın. üç Ocak yakın, dört Temmuz gün öte olduğunu öğrendik. Çocuklar aslında dünya ile alakalı daha birçok bilgiler var. Fakat sizler için bu bilgiler yeterli. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, görüşürüz.